Demo oyundan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Grand Theft Auto San Andreas oynayacağız, yani GTA. Oynamamın sebebi oyunu çok sevmem. Hatta oyunu iki kere falan bitirmiştim. Hainler var tabi. Spoiler vermeyeyim tekrardan bitirmemiş olanlar için. Oyunu bitirdim. Dedim tekrardan başlayayım. Önceki yaptıklarım gibi. Ondan sonra bu sefer kurallara uyacağım bu sefer. Başladım ondan sonra oyuna. Oyun sarmadı açıkçası. 2-3 kere bitirdikten sonra şey oldu. Sıkmaya başladı böyle ilk görevleri falan. Ben de hile açtım. Hani böyle ölürken HSO'ya yazıyorum falan. Öyle de para birikiyor maalesef. Paranın birikmesini ben de istemezdim. Serisini çekseydim ama hile kullanmazdım, emin olun. Şu arabayı beğendim, garajıma koyacağım da aynısından koymuşum bakın arkadaşlar, görüyorsunuz değil mi? Renkleri de çok uyumlu yalnız. Bizim Türklerin en iyi alışkanlık olan şey, kaldırma bırakma. <clears throat> Sweet gir. Ceza arabayı al. Kavga ediyorlar. Bu bizim bacımız bu arada. Söyleyeyim onu da. Sweet de tabi bildiğiniz gibi kardeşimiz, abimiz mi oluyor, kardeşimiz mi oluyor bilmiyorum. Yalnız oyundaki grafikler iğrenç. Tablo Full HD 1080p. Evet, below yield. Evet, şimdi burada 2 saat şey yapacağız. Yalnız bu görevi ilk geçişte yapamayacağım gibi geldi yine. Gidelim bakalım. Ha, bu hani çekeceğim Grand Theft Auto şey olacak böyle. Efsane oyunlar diye şey yapacağım. İndiğin için teşekkür ederim. Efsane oyunlar diye bir seri tarzı bir şey oluşturacağım YouTube'da. Orada da işte bunları koyarım tahminen. Hani bir sürü efsane oyun var. Need for Speed Underground 2 çok efsane bir oyundur. Oyunu hiç bitirmedim ama güzel oyun yani. Most Wanted. Most Wanted hele en iyi oyunlardan biri. 2005 yapımıydı hatırladığıma göre. <coughs> Sesim ince ya, boğazımda bir şeyler var. Şu arabayı garajıma sokalım. Garaja demişim işte.
Evet, şimdi arabamızı modifiyelim. Yok, çok demode. Aynen. Benim en çok sevdiğim renk bu. Front bumper. Aynen bu iyi. Aynen bu da güzel. Şimdi GTA 5'e bakıyorum da oyun uçmuş ya. Tamamdır, arabam da hazır. Abi bu arabayı modifiye ediyorum. Mesela gidiyorum ya. Ya giderken yolda bir şey oluyor. Ters taklalar atıyor. Ya şey oluyor. Yalnız beyler çok kötü bir şey oldu gibime geliyor ama. FPS'm bir anlık düşüş yaşıyor. Şu anda göreceğiniz üzere oyunda FPS düştü. Acayip FPS düştü lan, bu ne? Ha, GTA San Andreas'ta da kısarsa. Evet arkadaşlar. Evet, yapmıyorum bu görevi. Bakın hep bu oluyor. Gideceğim şu köşeye, ağlayacağım artık ya, yeter. Artık gerçekten yani bu görevi ilk kez yapmıştım. Görev yaptıktan sonra şey olmuştu ama. Bu arada ballasın adamı. Tren geliyor, bizim polis arabası durmuş şurada. Aa, tren. Tren al. Tren tren. Ya hayır. Hayır, bana ne ya. Şu oyunda hep trene binmeye çalışmışımdır. Ama hiç binememişimdir. Oh, üstümden de geç. Oh oh, rahat rahat. İstasyona gel. Niye durmuyorsun? Yok abicim, bu iş olmaz. Bu arada ninjamızdır CJ. Şimdi şuradan bir felaket oluşturalım ya. En güzel felaket şöyle başlar. Bir polis öldürürsün. Arkası gelir.
Videoda da biraz konuşalım arkadaşlar. Tunan bu aralar yok. Minecraft serisini yapamayacağız gibi bir şey. Niye yok derseniz de üniversite sınavı mıdır ne o halt var. Ben bilmiyorum üniversite sınavı. Daha girmeyeceğim. Daha girmedim hatta. İşte bildiğiniz üzere ona girecek. Ondan sonra bayağı bir şey yapacağız. Şöyle arabanın motorunu ateş edelim. Hadi be. Abi. Abi çok güzel, efsane oldu ya. Aa, karakola nasıl gidebilirim acaba mesela? Karakolu basmak istiyorum. Ha, aynen. Şu polise vurayım bir tane. Abi teslim oluyorum ya. Niye vuruyorsun? Polis abi imdat, bu beni öldürecek. Ne oldu? Yere yapıştım bir hamlede. Kal yerde. Kal. Ağzını yüzünü kırdım bana. Aa, arabanın içinde yakalıyorlardı. Bastı. Ah bakın. Şimdi yakaladıklarını sanıyorlar ama birazdan ne olacağını hiç bilemeyeceksiniz arkadaşlar. Şu anda evet, elim artık alışmış hileye. Evet, şimdi demin bana olay yapan polis burada mı? Bir de şunu yazdık mıydı? Tamamdır. Olay mı var, ne var? GTA Vice City'deki polis karakolu çok efsaneydi ya. En efsane karakol oydu aslında ya. Abi. Gel buraya polis. Abi görüyorsunuz mu ne biçim dağıttı. Eğim almadan sıkarım lan, gel. Evet, hile yazalım yine.
Ha, yanmadım. Abi GTA Vice'deki departmanın aynısı sanki. Aynısı değil mi ya? Bildiniz. Önce kendimi sonra sizi vururum uleyn. Geri çekilin. Karakolda isyan yapacağım. Çıkışa mı geldik? Abiye bu kadar erken bırakmak istemiyorum size. Evet. Evet. Yes. Bacım niye içeri düştün ya? Seni nasıl çıkartabilirim buradan? Adamı da öldürmüş psikopat karı ya. Niye adamı öldürdün? Niye adamı öldürdün? Oyun gerçekçi görünsün diye masum insanları hapse atmışlar. Hapishane köşesinde para. Boom, headshot. Bakın şimdi buradan dışarı çıkacağım. Evet. <laughs> Çok süper. Ya bu ne ya, mor mor, tövbe tövbe. Sen bana mı artistleniyorsun lan? Yalnız deminki anı görmediniz. Bilmediniz, duymadınız. Oha! Bıçak çıktı abi. <laughs> Süper. BMX'lere bayılıyorum ya. <laughs> Aslında uçuyordu.
Polis bey, yakalayamazsınız. Videoyu da fazla uzun tutmak istemiyorum arkadaşlar. Oyunu biraz şey yapayım dedim. Aslında şey de yani, boşver, herkesin bildiği bir oyunda. Eğlencesine işte. Bakın son olarak ne yapacağım. İn lan bisikletten. Hak etmiyorum bisikleti. İn. İn bakayım şu arabadan. İn, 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 in. İn, in. Bak hemen mor gördü ya moru. <laughs> Tahmin ediyorum bunu bilen hiç kimse yoktur. <laughs> Şaka yapıyorum tabii. Adam öldü. Tamam. İkili taksi yapılıyormuş. Taksici gazla biraz, acelem var benim. Bin lan. Crazy taksiden fırlamış. Nereye götürüyoruz şimdi seni? GTA Vice'de hep alıyordum, taksi atıyordum denize. Hele ambulans görevinde bir kişi için 10-20 kişiyi öldürdüğümü hatırlıyorum. BMX benden başkası kullandığını görürsem şöyle çarparım. Abicim yok, olmuyor bu iş. İn arabadan. İn. Git lan. Aa, bir dakika bir dakika. Bindi benim arabama. Parası yok. Sabunu var ya. Bakın. Tespitim güzel. Hile yapıyorum ama hala paraya düşkünüm. Hop şu. Şöyle alacaksın aşağı araba. Bana mı artist deniyor lan? Bana mı artist deniyor oğlum? Çık git o arabadan. Çık git. Şu an kendimden de yerini biliyorum. Bir headshotlar atmışım. Of. Clover. PMX'i bir yana ezdim ama videoda fazla uzun olmamıştır belki. Aa, morlar değilmiş.
Evet, yine bir FPS düştü. Arabadayken oluyor yani. Arabadayken oluyor nedense. Bak bak bak, morlara bak, hemen de olay çıkartacaklar atları sıra. Ölüyorum. Ölmeden bitireceğim bu bölümün sonunu. Evet, kurtulduk. Şimdi bana sıkan sen misin? Gel buraya gel. Al bakayım ikinize de tekme. Abi sizin kafanız mı güzel? Bırakın onu. Benim bana, ben kullanacağım onu. Bana ne, ben yangın söndürmek istiyorum. Ha, en eğlenceli şey. Yangın bitti. <laughs> Şu an bir olay şey oluyor ama. Hadi be. Oha. Hadi gelin bakayım. Yemedi değil mi? Niye etrafta hiç kimse yok? Zombiler mi bastı ülkeyi yoksa? Tam da aradığım mizah. Ben de tam şuralarda şey yapmak için motor arıyordum gerçekten. <laughs> Hayır. Bizim mahalleye kaçtık mıydı sorun yok.
Ha bizim ev. Lan <laughs> evet, yırttık. Neyse arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla bakın. Demo oyundan bugün bu kadar. Şunu da kaydedelim. Bir şey yapmadık ama olsun. Belki istediğimiz şey vardır. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.